Arkadaşlar selam. Bir uzun bir zaman oldu ben video çekmeyeli. İşte sınavlar, ödev teslimleri, hala ödev teslimlerim bitmedi. Hatta arkadaşımla olan videomuzu hala editleyemedim. Hani bir başından bir sonundan böyle işte bir şeyler aslında kırpacağım sadece de işte vakit ayıramadım o kısma. Böyle bayağıdır da o yüzden video çekip de hani bir şeyler de şey yapamadım. <laughs> Atamadım, gönderemedim. Ee, bugün bir şeylerden bahsetmek istiyorum. O da şunlar, e, hayatımda ne gibi süreçlerden geçtim ve nasıl hissediyorum ve bu süreçlerden geçerken ki en yaşadığım farkındalık neydi? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Ben şunu gördüm. Yalnızlık, evet, çok bazen ağır yalnızlık duyguları yaşıyorum gerçekten ve bu beni çok zorluyor. Ben çünkü burada tek başımayım. Ama şunu fark ettim. Bir ailenin varlığı. Hani ben çünkü hep işte ben yalnızım. Benim işte bir hani benim ailem yanımda değil. İşte şöyle böyle, yani ailem yanımda değil derken maddi manevi olarak benim yanımda değiller. İşte beni umursamıyorlar, beni görmüyorlar falan filan. Bunlar aslında bizim kendimize koyduğumuz e, yargılar, düşünceler. Yani biz çocukluğumuzda yaşadığımız bazı şeyleri alıp bunu inanç edinmişiz ve bunu geleceğimizde de böyle devam ettiğini düşünerekten bu olayların yaratımına vesile oluyoruz. İşte neden? Mesela başına bir şey geliyor. İşte bu olayın sonucunda sen nasıl istiyor, hissediyorsun? Kendini görünmez hissediyorsun veya kendini işte değersiz hissediyorsun veya senin kim umurundaki hissediyorsun. E zaten sen buna inanmışsın. O yüzden inandığını kendine kanıtlıyorsun aslına baktığımız zaman. Olay bundan ibaret. İşte ben de kendime hep böyle e, ailesel olarak yalnızlıkla alakalı böyle şeyler, inançlarım vardı ve hiç olmayacak insanlara aşık olup hiç olmayacak insanları seviyordum. <laughs> Neyse artık e, şu an hoşlandığım kişiler hiç olmazsa kişiler <laughs> yani e, hoşlandığım kişilere baktığım zaman hiç olmazsa bir statüde olan veya kendini geliştirmiş veya bir noktada falan filan insanlar oluyorlar. Diyorum iyi, hadi bu da bir gelişme. Çünkü <laughs> önceden yani nerede toksik insan var orada ben. Çünkü neden? E ben de aslında içimde öyleydim. Kendime karşı içimde barındırdığım o e, negatif duygular e, doğal olarak bu şekilde bir ilişkiler içerisinde olmamı veya işte böyle kavganın insanı güçlendireceğini sandığım veya işte e, sana en zor koşulda senin yanındaysa işte o gerçek sevgidir veya işte parasal anlamda bir şeylerse gerçek sevgidir gibi işte aslında aslı şeyi olmayan inanışlara inanarak bunu gerçeğim zannetmişim. Aslında bu böyle bir olay yok. İşte bizim her şey arkadaşlar şurada. Sen neye inanıyorsan o gerçekleşiyor. Otur kardeşim. Yaz. Bir ilişkiye ne anlam veriyorsun? Bir ilişki senin için ne demek? Veya kilo vermekle alakalı. Bir kilo vermek senin için neyi ifade ediyor? Mesela geçen video izledim. Diyor ki işte Ee, annesi şey demiş kadına. Bak iyi ye hasta olursun. Eğer az yersen güçten düşersin, hasta olursun. O dedim lan <laughs> harbiden. Ya biz de hep böyle büyüdük yani. İşte eğer iyi yersen, böyle kuvvetli yersen güçlü olursun, hasta olmazsın. Ve bu da seni aslında yemeği ve belki de kiloyla bu şekilde bağlaştırdın. Veya işte farklı şeyler veya işte bir koruma içgüdüsü, bir güvende kalma hissi falan filan. Ve bunlar işte derin konular. Burada işte ne yapacaksın? Gerçekten oturacaksın kendinle. Alacaksın defteri kalemi kardeşim ve yazacaksın. Ben bunda ne hissediyorum? Ben niye bunda böyle tepki verdim? Veya ben neden bu şekilde bunu yapmayı seçtim? Mesela ben evet şu an yalnızım, ben tek başıma yaşıyorum. Ama ben kimseyi suçlamıyorum. Çünkü bu hayatı da ben seçtim. Ama şunu anladım arkadaşlar. Hani böyle son ana kadar gelip vazgeçen insanlar oluyor. Mesela bir adam yirmi bir gün kalmış, e, tahliye olmasına, ama işte askerliğinin bitmesine, tezkere almasına. Ama adam <laughs> askerden kaçıyor ve internet kafede asker oyunu oynarken yakalanıyor. <laughs> Şimdi bak ben bu adamı anlıyorum. Bak yirmi bir gün diyorsun ama o yirmi bir gün onun için belki yirmi bir bin gün yani. O seviyede geçiyor demek ki. İşte ben bu kısmı anladıktan sonra zaten insanları çok yargılayan bir insan, yani çok nadiren herhalde yargılıyorumdur. Ee, yargılayan bir insan değilim ve bu konuda da anlamaya başladım. Çünkü ben de her şeyi bırakıp Türkiye'ye dönmek istedim. Abi tamam artık olmuyor, bitmeyecek gibisinden. Ama orada işte önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Siz bu duyguyu yaşarken herkesle değil, gerçekten duygusuna, düşüncesine, niyetine güvendiğiniz insanla, insanlarla belki ama max iki insanla konuşun derim böyle. Konuşabilmek, o duygularınızı anlatabilmek, karşıdaki kişinin sizi nasihat değil gerçekten dinlemesi. Ben mesela kardeşimle konuşmuştum. Hani gerçekten bana dedi ki mesela, yani dedi ben de sana bir şey diyemem ki, hani şu an akıl fikir veremem. Hani sen konuş ben dinleyeyim seni. Bu o kadar güzel bir yaklaşım ki, çünkü orada yaşadığımız duyguyu paylaşabilmek çok kıymetli ve çok önemli. Bu yüzden etrafımızda hani seçtiğimiz insanlar çok önemli. Buna dikkat edin derim arkadaşlar. Ondan sonra, e, bu yaşadığım süreçte yine neler öğrendim? İşte ya ailenin çok önemli bir varlık olduğunu, aile demenin, aile gerçekten çok kıymetli bir varlık olduğunu öğrendim ailenin. Kutsal bir şey gerçekten. Şimdi biz bu süreçteyken evet aile, annemiz, babamız ya da cartımız, curtumuz bizi kabul etmiyor olabiliyor ki kabul kelimesini sevmediğimi biliyorsunuz. Veya işte, e, yanımızda olmadığı olabiliyor veya farklı şekilde ilerlediği olabiliyor süreçlerde. Ama eğer biz kendi yolumuzda kendimizden emin bir şekilde ilerlersek onlar da ya bu kişi kendinden emin diyerek zaten sizin yanınızda oluyor. Ha, olmaya da bilirler. Ama sen kendin ol. Sen olman gereken yolda ilerle.
Olacak olan olur, olmayacaksa da olmaz. Yani her şey senin için aslında cereyan ediyor. Yani sana inat değil. Yani işte bu her şeyde benim üstüme geliyor falan filan. Ya tamam eyvallah, bazen ben de böyle düşünüyorum. Diyorum ki abi ya yeter artık, gerçekten kaldıramıyorum. Yani bu kısmı artık yapamıyorum diyorum ama baktığın zaman orada bir eşikten geçiyorsun. Orada başka bir şeyle karşılaşıyorsun. Veya kendinle alak- alakalı başka bir şey görüyorsun. Veya işte kendinin bir başka boyutuyla karşılaşıp evet abi ya bundan dolayı bu aslında diyorsun. Yani arkadaşlar hepsini biliyor musunuz? Bizim inandığımız şeylerin bize dönüşü. Yani o yüzden oturun yazın. İlişkide mi sıkıntı yaşıyorsun? Ben, benim için ilişki ne anlama geliyor? Neyi ifade ediyor? Bak ben de bunu yapacağım. Çünkü dediğim gibi yani ya hoşlandığım kişiye arkadaş friendzone'a düşüyorum. Ya böyle işte e, olmayacak bir şey oluyor. Veya işte ne bileyim yani hayatıma gerçekten o kişiyi çekemiyorum. Yani bir türlü şey yapmıyorum. E, ama bu da aslında benimle ilgili. Demek ki ben gerçekten de bunu istemiyorum yani. Şu an benim için buna koyacak engeller var. Ben mesela fark ettim aslında bunu. Böyle tam işte mesela birini gerçekten hoşlanıyorsun, şey yapıyorsun. Ben o sırada tam o sırada kendimi bir borç batağına düşürüyorum. Bak <laughs> var ya, yemin ederim bu şaşmıyor ya. Bir borç batağına giriyorum. Ondan sonra diyorum ki abi zaten benim şuyum var, buyum var, ilişkiye ayıracak zamanım var. Baksana para şöyle. Asla hayır, bak bu benim tamamen kendime kurduğum oyun. E bakıyorsun aslında çok da rahat halledebileceğim şeyler. Ama oradaki kontrolsüzlük de benimle alakalı. Ben işte kendimi orada ben korumaya alıyorum aslına bakarsanız. Yani maddi anlamda ben gerçekten çok ileri boyutta olabilirim ama ben sırf kendimi maddi anlamda aşağıda tutuyorum ki çünkü koruma içerisinde alıyorum kendimi. Çünkü param yoksa her şeyi yapacak, her şeyi yapmam, ona buna gitmem. Ondan sonra başım ağrımaz, işte duygusal olarak incinmem, kırılmam ya da şu olmaz bu bitmez. Ama kırılsın lan, <laughs> kırılacaksa kırılsın. Olacak olan olsun yani. İşte ben gerçekten bunu gördüm. Bugün fark ettim bu kendime koyduğum bu engeli, bu zinciri, bu koruma, daha doğrusu engel dediğim bu kendimi koruma altıma almak. Bu korumayı. İşte siz de kendi hayatınıza bakın. İşte para sizin için ne anlam ifade ediyor? Kilo sizin için ne anlam ifade ediyor? Veya işte neyse ilgilendiğiniz konu bu şekilde ilerlerseniz siz de kendinizi daha yakın, kendinize daha yakınlaşmış ve kendiniz olma yolunda daha bir ileriye gidersiniz. Ben böyle görüyorum. Böyle bugün böyle içimden geldi. Bir yayın yapmak istedim bu şekilde. Ee, biraz hastayım. Böyle burnumu arada çekiyorum falan. Bu hastalıklar da işte benim bu e, yalnızlığı artık tam zirvede yaşadığım, hani gerçekten tam kafayı sıyırmalık bir dönemdeydim. Yani bir an yaşadım.
Orada işte kardeşimle, annemle falan konuştuk. Gerçekten abi benim bir ailem var. Ben gerçekten bir aileye sahibim. Artık kendime koyduğum o illüzyonları bozdum ve gerçekten ailemin varlığını hissettim. Ve sonrasında ben ertesi gün hasta oldum arkadaşlar. Ben şuna yoruyorum bu hastalığı. Vücudumda biriktirdiğim aslında o tutunduğum şeyler gitti yani. Akıyor şu an, bu hastalıkla akıyor. Yani siz inanırsınız inanmazsınız, bu beni ilgilendirmiyor zaten. <laughs> Bu benim, hani ben, benim görüşüm bu şekil. Öyle yani. Bugün de e, bu şekilde bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.